Çocuklar gelmedi mi Hala bir haber yok mu? E var Sadık Bey aradım ya! Aramadın Firuze! Aramadım mı tüh onu da unutmuşum! Söyletmeyelim söyle. ne, ne oldu? Çocuklar okuldan çıkınca Duda Hanım'a gideceklerdi. E, Tarık Bey'le bana söylemişlerdi ikimiz de unutmuşuz. Ya, aferin Firuze yani! Ya, aferin Tarık! Ay, çok şükür! Ay ya. Oh. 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 Ah. Anneniz çocukları getiriyor şimdi. Tamam Firuze sağ ol. Tarık nerede? Şey... Yoksa Eda eve gitmedi mi hala? Tarık Bey ile Eda Hanım çocukları aramaya gittiler. Eyvah! Aa! Eyvah ya! Eyvah ya! Nerede Eda? Nerede Tarık? da sinirlenme sakin ol daha yeni iyileşti. Şey anneciğim biz çocukları kayboldu sandık. Onları bulmaları için Eda ile Tarık'tan yardım istedik. Beraber mi arıyorlar ha? Ta Tabii beraber anne ama arkadaş olarak. Ne diyeceğim. arkadaşı canım sabah ayrılıp akşam arkadaş olunmaz. Yoksa ayrılmadılar mı? ay Sinirleniyorum. Sakin ol. Aradık, taradık, aradık, taradık. Hiçbir yerde bulamadık. Aa! Perihan Teyze! neredesin çabuk gel. <laughs> oh. Neler oluyor burada? Aa! Aa, aa, aa. Bu ne manzara böyle? Eda ile Tarık yan yana. <laughs> Dudu da burada. Bana bak yoksa annen evlenmelerine mi izin verdi? Ay hayır Perihan teyze gel. Gel geç şöyle otur da her şeyi anlatayım sana. Demek ayrılmadılar ha? <laughs> Demek sen onlara kıyamadın ve durumu idare ettin. Peki, peki Eda'nın kutsal peri kitabı üzerine ettiği yemin? O peri kitabı değilmiş yemek kitabıymış. Aa, bak sen yalancı kerataya. Öyle deme Perihan teyze, birbirlerini çok seviyorlar. Bu kadar büyük bir yalan söyleyecek kadar. Tamam, tamam ben de onları haklı bulmuyorum ama... ...yani Eda bir yandan annemin iyileşmesini isterken... ...bir yandan da Tarık'tan ayrılmayı göze alamamış ki böyle bir şey yapmış. Baksana şunlara, ne kadar yakışıyorlar birbirlerine. Evet, hakikaten de pek yakışıyor keratalar. Perihan teyze, Eda ilk defa böyle bir aşk yaşıyor. Anneme rağmen onlara bir şans vermemiz lazım. Anneme tekrar inme inmesinden korktuğum için seni buraya çağırdım. Ya ne olur bir şey yap da annem Eda ile Tarık'ı burada gördüğünü bilmesin. Annen Tarık'la Eda'nın burada olduğunu nasıl öğrendi acaba? Önce bunu bulmamız gerek. Sonra da Dudu'nun hafızasından bu bilgiyi sileriz. Sihirli küre! Hadi göster bakalım neler olmuş. Tutan isterseniz çocukları siz getirin. Hem gelmişken Eda'yı da alırsınız. E kızınız bu saatte eve yalnız dönmesin. İnanamıyorum Firuze söylemiş. Bunu neden yaptı ben de bilemiyorum hayatım. Artık onun dersini de sen verirsin. Ah, ah Betüş ah Eda'yı çok sevdiğini biliyorum. Ona kıyamadım ve durumu idare ettin, değil mi? Bu yüzden sana ceza vermeyeceğim. Ama Eda'ya mutlaka bir ceza vermem gerekiyor. Hem hem yeminini tutmadığı için, hem de kutsal peri kitabı yerine yemek kitabının üzerine yemin ettiği için. Ay, ona ne ceza vereceksin Perihan teyze? Üzülme hayatım. Ona da çok kötü bir ceza vermeyeceğim. Çünkü aşık bir insanın yaptıkları bazen affedilebilir. Bu yüzden Dudu'nun hafızasından bu bilgileri sildikten sonra ona sakin olması sihiri yapacağım. Eda bütün doğruları tek tek annesine anlatacak. Dudu'nun göstereceği tepki Eda'nın cezası olacak. <gülüyor> <gülüyor> tamam hadi bakalım. <laughs> Firuze'nin söylediklerini unut Dudu! ama çok kızacağını bile bile itiraf edeceğim. Ben Tarık'ı seviyorum. Ne? Ne? Kendini köprüden atsan daha iyiydi Eda. <laughs> Anne, istesem de mecbur olsam da yalan söyleyemiyorum. Ben Tarık'ı seviyorum onunla... Sakın söyleme, sakın konuşma! Eğer onu bir defa daha sevdiğini söylersen, onunla görüştüğün kulağıma gelirse bak kutsal peri kitabı üzerine yemin ediyorum Sadık'la Betüş'ü ayırmaya çalıştığım gibi sizi de ayırmaya çalışırım. Ama anne! Onunla olmayı aklından çıkar. Bu son sözüm. Ah kızım ah! Tutamadın değil mi çeneni? Kim bilir şimdi senin de başına neler gelecek. çok dedim size söyledim, söyledim. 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 İşte, söyledim. söyledim. İşte, Tamam niye söylediğini söyle. Peki söyledim. Peki neden söyledin? Bu ders olsun diye. Çünkü ondan hala nefret ediyor. Bir zamanlar onu çok sevdiğin için olmasın? Hiç de bile. Betüş Hanım ne olur birimiz gitsin bu evden. Bakın işe de gitmiyor bütün gün evin içinde. O dolaştıkça böyle tüylerim diken diken oluyor benim. Ya o gider ya da ben. Peki hayatım bak zaten benim kafede bir yardımcıya ihtiyacım var tamam mı? Olmazsa bir süre benimle çalışır sen de rahat edersin. Ay. <laughs> Betüş. Hadi bakalım biz hazırız. Pikniğe gidebiliriz artık. Geldim ay siz ne güzel olmuşsunuz öyle. Peki ben nasıl olmuşum? Harika olmuşsun. Sen de mi geleceksin? Ben de değil abicim biz de. Eda ile gizli gizli telefonda konuştuk. Az sonra kapıda olacak. Bana bak sen ne yaptın? Ya haldem duyarsa. Ya ya hayır ya aman duymasın. Amanın. Amanın. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.